Herkese merhaba. Uykusundan uyandı. Şimdi yine her zamanki gibi streç yapıyor, uzatıyor. Bacak bu tarafa, kol bu tarafa. Değil mi? He? Değil mi? Kol bir tarafa, bacak bir tarafa. Burnunu yırtmış ama şurayı. Ya tırnakları o kadar uzun ki. Ama ben tırnaklarını kesmiyorum. Ee, çok uzun olduklarında törp, törp, törpeliyorum mu deniliyor? Törpülüyor mu? Ee, Feile işte Hollandacasında. Ama kesmiyorum çünkü e, elini falan keserim diye korkuyorum. Telefon çalıyor. İlhan Melis'i almaya gitti. Dün alacaktık aslında. Ama bir gün daha kalsın dediler. Ee, hayvan çiftliğine gitmişler, parka gitmişler, gezmişler de gezmişler. Ben de tamam dedim. O yüzden planlı bir saat oluyor. Yola çıktı şimdi almaya. Yani her an varır oraya. Sonra geri gelecek. Sonra bizim de işlerimiz var. Büyük market alışverişi yapacağız bugün. Ya. Evde çünkü hiçbir şey yok. Ya market alışverişi yapacağız. Ya sen de gelecek mi?
Aa, diş falan yok. Daha erken zaten ya anne. Daha üç aylığım ben ya. Bir de büyük ihtimalle yine Melis'i bir yerde kaymaya falan götürürüz. Değil mi? Abla da enerjisini atsın, koysun. Ben de dün Primark'a gittim. Bayağıdır Primark'a gitmemiştim. Bir bakayım dedim neler var diye. Mert'le beraber Primark'a gittik. Ee, çocuklara bir şeyler aldım, kendime bir şeyler aldım. Sizlere göstereyim dedim. Etiketlerin hepsini çıkardım dün akşam ama kaldırmadım sizlere de gösteririm diye. Ee, çok tatlı bir takipçimle karşılaştım e, Primark'ta, Nurdan diye. Seni de buradan çok öpüyorum. Ta ilk vloglardan beri bizi takip ediyormuş. Çok teşekkür ederim. Ya sen uyuyordun ama Mert e, uyuyordu. Değil mi? Sen göremedin. Seni de görsünler. Seni de görmesinler mi? Kitap mı okuyacaksın sen? Sen kitap oku. Anne de aldıklarını göstersin. Anlaştık? Üstümdekileri aldım. Bu bir tişört. Şöyle göstereyim. Üstünde I woke up like this yazıyor. <laughs> Bir de e, bir hırka. Böyle hırkalara bayılıyorum. O kadar pratik, o kadar rahat oluyor ki. Bir de biraz e, simli. Siyah ve altın simleri var. Renkleri de hoşuma gitti. Bu renkler de zaten şimdi tam işte ilkbahar renkleri. Mert hala ellerini keşfetmeye devam ediyor. <laughs> Ellerini, yani hiç abartmıyorum. Böyle yarım saat ellerine bakabiliyor. Çok komik oluyor. Oturuyorum bazen izliyorum böyle. Değil mi? Ellerini birbirine getiriyor böyle, yumruk yapıyor, açıyor, ağzına götürüyor, birleştiriyor. Ya sen yancız. İlk başta Melis'le başlayalım. Melis'e bir kot ceket aldım. Çok ihtiyacı oluyor bu havalarda. Çünkü tam soğuk değil, sıcak değil. Böyle kot bir ceket. Ee, üstünde böyle küçük küçük kalpleri var. Çok hoşuma gitti. Bir de yumuşak. Bazı kot ceketler böyle biraz sert oluyor. Bu ama yumuşak. Bir tane bundan aldım. Sonra bir tane pantolon aldım. Bu biraz kalın ve yumuşak e, pantolonlardan. Fiyatlarını bilmiyorum. Çünkü etiketlerini dün akşam hepsini çıkartmıştım ama hepsi yani Primark, çok da pahalı değil. Şöyle Melis'e. Böyle kucağıma alayım, daha kolay gösteririm teker teker. Mert'e bir tişört.
Bir tişört daha. O kadar çabuk büyüyor ki. Çok çabuk büyüyorsun. Anne yetiştiremiyor sana. Atletler, pijamalar, tişörtler, pantolonlar. Yani her ay bile değil. Her ay yeni alıyorum demiyorum. Yani her birkaç haftada yeni alıyoruz. O kadar çabuk büyüyor ki maşallah. Bir de e, Melis'in bebekliğinden daha büyük. Erkek olduğu için büyük ihtimalle. Erkek bebekler daha böyle biraz daha iri, daha biraz büyük oluyorlar. Mert de öyle. Çok çabuk büyüyorlar. Bir tane daha tişört. Bunun küçüğü vardı. Çok da hoşuma gittiği için bir tane büyük bedenini aldım. Bunları bu arada e, birazcık şimdiki giydiğinin bir beden üstüne aldım. Çünkü dediğim gibi o kadar hızlı büyüyor ki. Hani en azından kollarını falan e, kıvırabilirim. Çünkü hani sürekli al al nereye kadar. O yüzden bunların hepsi bir beden büyük yani şimdiki bedeninden. Şöyle. Beğendin mi? Gömlek. Güzel mi? Anne sana aldı. Moye. Sen adam olacaksın. He? Küçük adam bak gömlek aldı anne sana ya gömlek. Bunların hepsi çok yumuşak bu arada. Öyle sert şeyler almamaya bakıyorum. Böyle hepsi yumuşak olsun. Bir tane de bak pijama aldım. Bak bak. Moy. Ee, Disney. Üstünde Mickey Mouse var galiba. Evet, Mickey Mouse var. Böyle. Pijama. Sonra yine ablaya geldik. Bunu çok büyük almışım. Bunu evde fark ettim. Yani bunu Melis'e iki beden büyük almışım ama artık neyse zaten <laughs> belli oluyor. Bu Melis'e. Bir tişört daha. Bunu da aldım. Mert için. Ses yapıyor. Oynuyor arada. Bu da Melis'e. Let's fly away yazıyor üstünde. Bunu da aldım. Bir tane kelebek. Hep tişört. Evdekiler hep küçük geliyordu. O yüzden ihtiyacı vardı kızın. Bir elbise aldım. Bu çok düşmüştü. Bu üç euro muydu neydi? Sonra birkaç tane legging aldım. Bir tane koyu lacivert, bir tane kırmızı, bir tane um, kelebekli böyle. Bir tane de sade böyle um, beyaz, e, beyaz, mavi. Bir tane de yazlık pantolon. Bunlar böyle efil efil pantolon. Kumaşı çok güzel. Bir tane şundan aldım. Her zaman üç tane çorap gittim, her zaman çorap alıyorum.
Bunlar da kendime aldıklarım. İşte bu üstümdekileri aldım. Bu kazak indirimdeydi. beş euro muydu, yedi euro muydu neydi? Rengi çok hoşuma gitti. Böyle bol kazak. Bu hamileliğimde de çok iyi olurdu. Çok rahat. Şöyle bir kazak. Birkaç tane atlet aldım çünkü atletlerim de, em, yani ihtiyacım vardı, yoktu. Şöyle. Yani bunlar böyle, e, yazın kot pantolonun üstüne de çok iyi gidiyor. O yüzden de çok hoşuma gitti. Ben böyle giymeyi seviyorum yazın. Hani bir kot pantolonun üstüne de böyle bir atlet. Çok yani güzel oluyor, pratik oluyor. Bu renkle de, rengine çok bayıldım bunun. Rengi çok güzel bence. Bir tane şu renk. Atlet. Bu tişört. Böyle cıvıl cıvıl İlkbahar renkleri. Askılı. O bir tane legging aldım. Normal siyah legging. Çünkü anne son zamanlarda legginglerin içinde yaşıyor. Ve bir tane elbise aldım. Bu, e, tam uzun kollu değil. E, şuraya kadar geliyor. Uzun böyle bir siyah beyaz çizgili bir tane elbise. Dizlerin üstüme kadar geliyor. Bir tane de şöyle, ne diyorlar buna? Vest. Mesela içine askılı bir şey de giyebilirim. Bunu da üstüne giyebilirim böyle. Bir de bunu aldım. Bu kadar. Yine geliyoruz. Annenin senin şeyin nerede? Ağzına akıyor. Hmm, yanaklar gitti. Soru cevap videosunu da dün akşam editledim. Şu an YouTube'a yükleniyor. Daha var ama bir saat falan yazıyordu sürer diye. Çünkü çok çok uzun bir video olmuş. Yarım saati geçiyor. otuz üç dakika mı otuz beş dakika mı ne? O kadar izleyebilecek misiniz bilmiyorum. Sıkılırsınız kesin. Ben yani sürekli oturup konuşuyorum. Yani umarım sıkıcı bir video bulmazsınız bunu. <laughs> Giyindik. Hi. Yine çamaşır. Ah, bizim evde çamaşırlar hiç bitmiyor ya. İki tane bebek biter mi? Zaten Mert'in ağzı sürekli akıyor.
Ne? Müziği kapatsak iyi olur Mert. Telif hakları olduğu için. O zamanlarda o şarkıya bayılıyorum. O yüzden sürekli açık. Ama vlog çekerken kapatalım en iyisi. Nereye gidiyorsun? <laughs> Saçlar bozulmuş yine. Markete gidiyoruz. Çarşıya. Evet, kaymaya da gidiyoruz babası. Ay, güzel olmuş. Kot ceketin çok güzel olmuş. Hop, voorzichtig. Geliyorum, ben de geliyorum.
<laughs> Eteğini yesinler. <laughs> Ne bekliyorsun? Goed zo. Orada ne var? Nee, kom maar nog een keer. Ga maar nog een keer. Hey. <laughs> Niye ters taraftan dolaştın? Hadi çık bakalım yavaş yavaş. Aferin. Kız git kay. Merdivenlerde niye oynuyorsun? <clears throat> Düşme sakın ha. Git kay aşkım. Ya anne gelecek, git kay hadi. Git kay. Kay bakalım. Bıcıu. Ne var orada kızım, orayı boş ver. Çiu. <laughs> Oraya gitmeyelim, orayı boş ver, orada kayılmıyor. Ya orada. Evet burada kay işte, hadi git kay. Dikkat et, tamam mı? Oraya gitme kızım, gel. Ya oradan git kay hadi, aferin. Git git kay. <laughs> Oraya geri gelme. Ya bağcıklarını çözmüş baba, bağcıklarını bağlasın. Gel. Dur. Gel. Bekle. Gitme geri. Gel kızım. Gel kız. Anne nasıl bağlamış? Bu ne?
Anne ayakkabı bağlamayı öğretelim. Hop. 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 İlla oraya gidecek. <laughs> O nasıl yürümek?
O şeyi koydum. Ayna var ya önünde aşkım. Hoşuna gitti.
Ya.
Az önce kendine bakıyordu. Ha, burada aynası var.
Good night, everybody.
Bıcı bıcı şarkı. Bu şarkıya bayılıyor. <clears throat> Ay, yoruldum. Daha çocuklar yatacak, banyolar yapılacak. Yemekler yenecek, bulaşıklar yıkanacak. Şimdi yoruldum. Melis, Melis bir tanem gel buradan izle. Komer. Gel yanıma otur. Komer. Komer. Gel bak ördeğin yanına otur. <laughs> Goed zo. Kusje maar.
Can you find a square?
Adadi.
Ready?
Een hartje. Hartje dedi. Aşkım duydun mu? Hartje.
Diyor artık böyle du- duyduğu her şeyi söylüyor.
Hartje. Hartje. Kalp demek. Hollandaca'da artık Hollandaca sözler de söylüyor. Sadece Türkçe söylemiyor. Wat gaan we doen? Stampen. Stampen. Stop. Stop. Stop.
Let's go to the zoo.
Kangaroo, poesjedilo.
<laughs>
Ik zeg kangaroo. Springen. Doink, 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 doink. Doink, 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 doink. Melis yarısı.
Aferin benim kızıma.
Aa, dat is lief van jou.
Goed zo.
Ga maar zitten. Otur. Annem senin kucağına yapsın. Gel buraya gel. Benim yanıma otur, buraya gel. Bacaklarını aç. So. Hou maar vast.
Doe maar knuffelen, doe maar knuffelen.
Knuffelen. Goed gedaan.
Aferin benim kızıma. Goed zo. <laughs> Çocukluğumdan beri, şey çocukluğumdan beri diyorum, bebekliğinden beri çok seviyor bunu ya. <laughs>
One little finger, tap, tap, tap.
Point your finger up, point your finger down, put it on your arm, arm.
Üflüyor. <laughs> O nasıl üflemek kız?
Little finger, one little finger, one little finger. Tap, tap, tap. Point your finger up, point your no. Put it on your head. Now let's wave goodbye.
Üfle Melis, üfle. Bye. Ay onu da eksik etmiyor. Bye, bye, bye. Üfle, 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 üfle. Görüyor musun?
Şey yapıyor.
Yani yapıyor, üflemiyor ki. Üfle, üfle, üfle. <laughs> Ben de Mert'e bir tane jumper almak istiyorum. Melis'ten kalma şundan bir tane var. Fisher Price uh, Rainforest Jumper'ı belki ilk vloglarımızdan hatırlıyorsunuzdur. Oturma yeri tamamen yırtıldı. Artık yani bir çocuk daha büyütmez. O yüzden um, o yüzden başka bir tane bakıyorum. Bir tane beğendim. Obal O-Bounce Activity Center. O da bir jumper. İçinde zıpl Bunun içinde de zıplayabiliyor aşkım. Şöyle bir şey. Bir de bu da üç yüz altmış derece dönüyor olduğu yerde.
Ama bu yere basmıyor.
Yere yok, buna basıyor. Bunu üç e, tane şeyi var. üç e, yüksekliğe ayarlayabiliyorsun ve bunun üstünde de zıplayabiliyor. dört aylık dört aydan itibaren kullanabiliyor bunu. Çok değişik işte böyle aktivist aktivite center'leri var da biraz pahalı oldukları için güzel bir tane seçmek istiyorum. E, fiyatları yüz elli euro civarı olduğu için bayağı pahalılar. O yüzden hani güzel bir tane seçim diyorum.
Please, please, peekaboo, peekaboo.
Peekaboo. <laughs> Bitti. Okey, birinci bebek uyuyor. Baby phone gördüğünüz gibi. İkinci bebek ayakta ama o da biraz sonra yatacak.
Anne gitti. Anne oraya mı gitti? Anne nerede? Anne nerede?
<laughs>
Anne nereye gitti?
Anne oy.
<laughs> Yanlış yere gitti.
Aba. Burada dişile.
Ha.
Bu
Kız. <laughs>
Baba baba. Baba
Kuru yemişlerimi inceliyor. Hmm.
Ay, orada abla saklanmaya şeyler beni.
Oraya koy. Öteki odaya koy. Banyoya git.
Anne tete. Anne bu tete. Bu tete. Anne tete.
Anne nereye gitti?
Anne o.
<laughs>
Anne anne ne?
Anne orada yok ki. Evet neyi?
Bu anne o.
<laughs> Seni anlatışını yerim ben. Böyle bir anne oraya ne? Anne orada yok. <laughs>
Yerim ben seni. Anne orada değil. Three. Hoppakay.
Yeni yerim ben.
Ay, sana mı geldi? Bakalım.
Ben ne diyorum, ne yapıyor benim yanımda?
Dur, böyle duruyorum. Böyle duruyorum.
Düşecekti. O da kapatıyor yüzünü.
Yerim. Sen anneyi çok mu özledin?
Hmm.
O o o o
O, o, o.
E, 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 e.
o o o o.
O, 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 o. Hmm. Hmm. Aa, la, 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 la. Bir daha mı yapın diyor.
Gelin diyor. Daha bir şey yapmadım ki.
Pa, ne ne ne
Aşk kuşu.
Yine tutuyor böyle.
Bırak, bıraksana. Köşe verecekti.
Seni yerim ben.
Ben seni yerim ya. Ben seni yerim.